Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün eğlenceli ve komik tasarlanmış sınıf isimlerine bakacağız. Ee, kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Daha konuyu uzatmadan videomuza geçelim. E- evet, ilkiyle başlıyorum. Vurur yüzü ifadesi. Oo, mükemmel. on, on E yapmış bunu, onuncu sınıf yapmış. Baya güzel bence, anlamlı. Geçelim. Söyle ona Sebastian.
Ejderha öğren abi.
Aa, aklıma şarkı geldi. Söyle ona Sebastian, ağzımı açtırmasın akşam akşam. Mükemmel. Şarkı var. Bunda da şarkı anlamı var. Diğerine geçelim. Senfoni.
Bir soru
Anladığım kadarıyla senfoni diye okunuyor. Senfoni çok bilmiyorum ama yani olmuş. Geçelim. Son bir çare, son bir bakış. Oo. Baksana, bunları on birinci sınıflar yapmış. Bayağı güzel duruyor ya. Mükemmel yapmışlar. Buradan alkışlıyorum. Neyse geçelim. Biz onu görmeden sevdik. Vay. Bu da sevgi anlamı katıyor. Anlamlı. Güzel yani. Bu sınıfı verdiğin onca emeklere minnettar.
Bir de bana soruyor,
Bu da bayağı yani güzel, saygı anlamı katıyor. Mükemmel yapmışlar ya. Her şey mükemmel diyorum. Ne diyeyim valla. Tepki ne vereyim ki? Sıradakine geçelim. Dokuz canım olsa onunu sana verirdim. <laughs> Bu bayağı iyi. Geçelim.
Çaprazına vuracaksın.
Onca, öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Diji Dikkat. <laughs> Bayağı komik. Bak öncelikle, bak öncelikle yazmış ya, öncelikle selamun aleyküm.
Ya Önce etlere vurursun.
Bak orada bir anlamlık var. Bayağı güzel. Dokuz edelenmesi. Şu dokuz edelenmesi ya, öyle okumuyoruz. Dokuz edelenmesi.
Ya ok gelmedi. Ok gelse.
O neymiş sıradaki? Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun birader? Bu, bu da güzel olmuş. Bak bayağı iyi. Ne yapıyorsun birader? Böyle konuşma var ya.
Geldi mi?
Güzel, eğlenceli olmuş. Oo. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be? Böyle yapmışlar bunlar da. Güzel.
Şimdi sıradakine geçelim.
Büyük
Ne bakı bakıyorsun bir bilader. Bak yanlış yazmışlar. Bilader değil, birader. Bir R var, R. R, birader diye.
Oyun da var.
Ne bakıyorsun birader. Hmm, güzel ama yani yine de. O, o neydi kız? Böyle okumayacağız tabii ki. O neydi kız? Oho. Mük. Çok iyi.
Ben de
Şimdi geçelim. Barcelona. Bak. Barcelona. Barcelona. Barcelona biliyorsunuz ki takım.
Dur ya bakayım.
Milli bir takım. Ton balığı. Bunu söyleyince aklıma ilk, ilk şey gelen. Ton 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 dardanel ton. Neyse bu espriyi de yapmayacaktık ama. Bayağı güzel olmuş. Ton balığı. Dur. Açayım. Rexona. Yani. <laughs> Neyse. Beyoncé. Beyoncé, Beyoncé. Bunu çok anlamadım ya. Piston aşağı.
Piston aşağı. Yavaş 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 yavaş.
Oo, bayağı komik yani. <laughs> Fiston aşağı. Hmm. Yani buna puanım yüz üzerinden yüz veririm yani. Güzel, öyle bir komik. <laughs> Bayağı komik. Maradona. Evet, eskiden Arjantin'in Messi'siydi işte. Futbolcuydu Maradona. Biliyorsunuz ki. Sıradakine geçelim. Onca vatan. Bak, önce vatan olmalı da onca vatan yani. Ama önce vatan diye okunca daha anlamlı oluyor. Ama güzel yani. Önce vatan güzel. Buna bin üzerinden bin veririm. Güzel. Anlamlı. Şimdi sıradakine geçelim. O ne diyor? O ne diyor? Siteyle ilgili mi o ne diyor yoksa yani bilmiyorum. Ya da o ne diyor, kim ne diyor öyle mi bilmiyorum. Sıradakine geçeyim. R V P ilk on birde. R V P ilk on birde. Bak yavaş okursak olmaz. Yani şöyle R V P ilk on birde olmaz. R V P ilk on birde. Bak böyle oluyor. Bu da güzel yapmışlar. Geçelim. Son bir dileğim var, mutlu ol yeter. <laughs> Oo, bu güzelmiş. Bayağı iyi. Şimdi sıradakine geçelim. Gonca. Güzel. on bir ayın sultanı.
Hoş geldin on bir ayın sultanı Ramazan diyoruz ya. Mükemmel. Çok güzel. Bayağı anlamlı. Şimdi diğerine geçelim. James Bond. Vay. Vay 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 vay. James Bond güzel. Evet, sınıf isimleri bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz e, kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Görüşürüz.
Kim kapalı?
I can't see it. K O I K I U I can't see it.